Evet efendim, şu anda benden başka organizmamda da başka...
Benim kel kalacağım kesin değil de senin burun gittikçe büyüyecek, o kesin.
Oh, ne kadar...
Sensin lan gerizekalı. Kazı var benim banyoda, bilmiyor musun? Apartmanın benim... Apartmanın... Apartmanın... Apartmanın departmanında değişiyor, bilmiyor musun?
on beş yirmi yıla kel kalacaksın inşallah Volkan.
Ben...
Sen arıyorsan numaranı gösterirsin. <laughs> Ya pardon ya. Sen arıyorsan numaranı gösterirsin. Ama kendisi güldü hocam, pardon. Hemen giriyorum.
Ben de
Sen arıyorsan numaranı gizlemezsin. Niye sen <laughs> Ya.
Birse gelsin, padişah olsun, olmasın.
Ama çok ağır ya.
Allah Allah.
Babadan kalan evi satılığa çıkarmış.
Evet.
Şimdi biz üç kardeşiz.
Evet.
Bu durumda ablanın imzası olmadan...
Evet. Oğlum sen bedava benden hukuk tavsiyesi mi alıyorsun? Bittiğini de hemen de anlamadım. Terbiyesiz, sırnaşık. Vallahi senin kafanda tokmağı bir kırarım, kafam ayağın yarılır. Kalemleri bir kırarım, her tarafın yaralanır. Terbiyesiz. Seni tek başına hücreye attırırım, oradan buradan gelirler her sefer seni... Ben şimdi tırmığı bir kırarım. Ne tırmığı bu ya, kalemle.
Bundan sonra özel numaraya geçiyorum. Geçiyorum.
Ne?
Bundan sonra ben de güzel.
Tek dün gece yanlış bir olay olmuş. Algı da sonucunda meydana gelmiş. Ee, biz hesabı fazla almışız kendisinden. Çocukla biz karayı kere iade edeceğiz acaba diyoruz, cep telefonu var mıydı? Şap Bey, hemen not alıyorum o zaman. Ee, adam, e, ben kişiye adam yok tabii. Ee, ne güzel ya. <laughs> Anlaşılmıyor, doğru. Bize çok benziyoruz kaplan. Kaçın. Bir daha. Arkamı kollardım. <laughs> Bir daha baştan alayım.
Nefes al, nefes al. Ver. Dilber teyze, nefes al, nefes ver. Dilber teyze. Al, al, ver, ver. Al, al, al. Dilber teyze ver. Ay.
Avrupa Yakası.